Merhaba arkadaşlar, ben Fanatik Gaming'den Görkem. Bugün sizinle serbest vuruşta oynayacağız. Yani benim bir tane sevdiğim oyun. Evet, çok severim oyunu. Evet, ben Nuru şey olmadığı için Türkiye hmm, oynamadığımı istediği bir tane oyun varmış. Bu, bu oyun. O yüzden bir tane çocuk o önerdiği için ben de Spain olacağım. O önerdi bana. Evet. Gol olur inşallah. Ah, bu ne biçim vuruş ya. Hadi hadi hadi. Vur vur. Uf. Arkadaşlar nasıl oynandığını tam bilmiyorum. Tamam, böyle yapalım, böyle yapalım. Böyle yapalım. Hadi hadi hadi. İki gündür bu <laughs> futbol oyunu çekiyorum. Dün Happy Wheels çektim ama. Happy Wheels de güzel video. Şu anda video yükleniyor zaten. Uf, bir tane bile atamadım. Ah, lanet. <laughs> Celal ile Celal filmi geldi aklıma. Ceren'den ayrıldığım günden beri Allah belamı veriyor ya. <laughs> Orası. Uf, gole bak. Arkadaşlar buyurun izleteyim size. İşte Da Silva. Lionel Messi fabrikası. Messi'nin ayakkabılarını yaptığı bir fabrika var. <laughs> Çok kötü bir şey. Ayakkabılarını kumdan yapıyorlar ya. Bak bir de Lionel Andres'an Messi. Uf, doksana doksana. Bakın bakın, iyi izleyin. Siz de öğrenin bunları. Evet arkadaşlar, geri geldim. Küçük bir baskın yedim, onu açıklamada zorunu çektim. Evet. Evet, evet, evet. Hadi. Sabri. Şimdi topun başında Lionel Sabri. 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 Hoppa. Aşağıya. Babana koyayım, babana. Aa, sahip.
Evet hadi. Hadi bak bunu atacağım. Oha, penaltı penaltı penaltı. İnşallah atarım. Of, tam noktana. Evet. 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 Hayır. Hangisi bizim adam? China. Aa, çok az farklı. Evet arkadaşlar. Bu ne ya? Bugün baskın yeri mi böyle? Na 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 na. Na na na. Bir şunu atamadım. Bunu atsam var ya kurtulacağım. O zaman çok kolay bir yöntem yapacağım. İnşallah olur. Ay mal, onu bile kaçırdı. Aa, direkt salak. Gol. Mal. Mal. Biz putka yapıyoruz. Putka putka putka. Hiçbirisinde pes etmeyen Görkem böylece Vlat'ın aklını alıyor. Oo, son nokta. Aa, orada kafayı vursana mal. Hayır. Oo. Evet yani. Bunu da alsaydım yani. Şimdi İtalya. İtalya. İtalya, İtalya, İtalya. İtalya, İtalya, İtalya. Aha.
Arkadaşlar ben bir keresinde finallere kalmıştım. Arkadaş oynadım demiştim. Bir kere oynamıştım. Güzel oynayacağım demiştim. Kötüyse oynamam demiştim Facebook'tan bir tane arkadaş. Yolladı şimdi. Oyunu oynuyorum. <laughs> Finallere kaldım. Finallerde Arjantin'le karşılaşıyorum. Arjantin'de Messi var. E, e, Kun Agüero da var. Şimdi free kick kullanıyorlar ya. Onda penaltıları kaldık işte. Güzel bir işti. Penaltıları kalmak. Kötü de olabilirdi ama güzeldi bence. Son anda vurdum topu. doksana girdi top. Şimdi top doksana girdi ya. Kaleci de uçuyor böyle. Ben dedim ki ne oldu kaleci, gol mü oldu dedim. O da dedi ki ha ha öyle. A, a, o Facebook'tan yazan arkadaş dedi. Ha ha öyle dedi. Uf ya, hele şükür hele şükür. Son bir topumda kalmıştı. Çok kötü olacaktı. Hayır, o barajdan. Hadi halay oynayalım. Halay helal loy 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 loy. Kivani yori mesmerim cim loy. Kabul ediyorum, sesim berbat. Berbat değil. Kötü. Of sikti. Tövbe tövbe tövbe. Tövbe tövbe tövbe. Tövbe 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 tövbe. Hayır. Hadi ya, boku yiyeceğiz şimdi. Ha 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 ha. Tamam, altı yüz kırk seksen yedi. altı yüz kırk ha. otuz beş ha ha. kırk yedi. kırk yedi mi? kırk yedi mi? Artist mi? Artist. Artist ne alır lan pazarda? Artist mi? Oo, finallere kaldık sayın seyirciler. Yok böyle bir final. Arjantin'le kapışıyoruz. Arjantin. Yanlış duymadınız. Arjantin'le kapışıyoruz. Arjantin. Uf, gol oluyordu ya. Beşlik. Onu atamaz yani. Hadi hızlan bilgisayar hızlan. Kapıcık kapıcık kapıcık. Kapıcık kapıcık kapıcık. Aa, kendi kalesine atladı.
Pit, pit. Bir ömür boyu, bir ömür pit. Oha! Bir ömür boyu, bir ömür boyu senle adı. Oha, penaltı bu, penaltı. Evet. <gasps> Ananı sikeyim. <laughs> Arjantin'e yenilirim de. Ya hadi ya. Üf. Canım sıkıldı. Dur. Bir tane kaleye atalım. Ben bunu atamadım. Şimdi futbolcu atacağız. O da atamazsa. İki orta bir sade. Hadi Görkem babaya müsaade. Dermişim yarrağını yermişim. Yarrak. Oha ya, ikinci penaltı oluyor. <laughs> Adama bak. Aha, evet yavrum, evet. Hadi. Bu benim hayat kaynağım. Hadi. <gasps> Asiktir. Evet, fail. Fail oldu. Küçük bir fail. Ben videonun kaç dakika olduğuna bir bakayım. Hemen geleyim. on dakika olmuş arkadaşlar. Fazla değil. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bana Twitter, Facebook gibi yerlerden ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki video kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.